123. sorumuz aşağıda eşit uzunluktaki raflara aralarında boşluk kalmayacak biçimde 3 farklı genişlikteki konserve kutuları şekildeki gibi yerleştirilmiştir diyor. Market görevlisi raflarda bulunan konserve kutularından bir tanesinin son kullanma tarihini geçtiğini fark ediyor. Bu konserve kutusunun 3. rafta olma olasılığı kaçtır? Şimdi bakalım 16 üzeri 2 ne demek? 16 üzeri 2, 2 üzeri 4 üzeri 2 yani 2 üzeri 8. Buraya bakalım, bu 4 nedir? 2'nin karesi üzeri 3'ten buradakiler de 2 üzeri 6. Buradaki 2 üzeri 7 her biri değil mi? Burası da 2 üzeri 8 oldu. Yani şöyle düşünelim. Burada baktığımızda 2 üzeri 7, 2 üzeri 6'nın 2 katı değil mi? 2 üzeri 8 de 2 üzeri 7'nin 2 katı. O zaman tam tersi olacak. Yani şöyle söyleyeyim. Burada x tane varsa burada kaç tane vardır? 2 katı kadar vardır değil mi? Çünkü niye? Daha küçük olduğu için ters düşünüyoruz burada değil mi? 2 katı olmuş oluyor. Buradaki de bunun 2 katı olur. 4x olur. Üçüncü raftan olma olasılığı diyor bize. Üçüncü rafta kaç tane var? X tane var. Tümü kaç tane? 7x tane. Buradan da 1 bölü 7 olarak buluyoruz. Doğru yanıtımız C seçeneğidir diyoruz.